Dünya iki bin yirmi dörtte büyük bir demokrasi sınavına giriyor. Siyasi gözlemcilere göre bu sene dünya tarihinin en seçimli yılı olmaya aday. A B D'den Rusya'ya, Hindistan'dan Tayvan'a, İngiltere'den Güney Afrika'ya kadar dünyanın hemen her köşesinde demokrasi oylanacak. Seçim yapılacak demiyorum, demokrasi oylanacak diyorum çünkü bu yıl sandığa gidecek altmış küsür ülkenin çoğunda daha muhafazakar yönetimlerin iş başına gelmesi bekleniyor. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte demokrasinin küresel çapta zorlu bir check-up'tan geçeceği söylenebilir. Eğer yüz milyonlar güvenlik ya da geçim kaygısıyla özgürlüklerinden vazgeçecek yönde oy kullanırsa, Washington'dan Pekin'e, Cape Town'dan Helsinki'ye kadar yaşlı gezegenimizin her köşesi yıl sonunda bambaşka bir görünüme bürünebilir. Dünya bu riski konuşa dursun, Türkiye ağır sonuçları olan bir genel seçimin yorgunluğuyla yerel seçimlere hazırlanıyor. otuz bir Mart'ta muhalefetin elinde kalan son kaleler, yani belediyeler de iktidarın kuşatmasını hissedecek. Gözlerin dikildiği en önemli kale İstanbul. Sadece sermayenin, medyanın, kültür endüstrisinin merkezi olduğu için ve en fazla nüfusu barındırdığı için değil, aynı zamanda iktidarın gücünün test yeri olduğu için. Erdoğan iktidar yürüyüşüne İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan başlamıştı ve çeyrek asır partisiyle birlikte kentin yönetimini elinde tutmuştu. Şehri Ekrem İmamoğlu'na kaptırmak sarayı sarsmış, seçimi iptal ettirecek kadar gözleri kararmıştı. Şimdi Erdoğan hem o seçimin intikamını almaya hem de rantın merkezi İstanbul'u yeniden kazanmaya çabalıyor. Koyduğu adayın pek önemi yok. Herkes biliyor ki önümüzdeki yerel seçimde İstanbul'da İmamoğlu'na karşı aslen Erdoğan yarışacak ve kazananın önümüzdeki başkanlık seçiminde şansı artacak. O yüzden bu seçime iki bin yirmi sekizin provası gözüyle bakılıyor. Türkiye siyasetini biraz bilenler Türkiye'de o kadar uzun vadeli program yapılamayacağını da bilir. Bu topraklarda dört yıl değil dört ay bile uzun süredir. Ama muhalefet bu seçimde elindeki son kaleleri de kaptırırsa bunun çok daha yoğun bir baskı rejimini getireceği tahmin edilebilir. Tersi ise belki iktidar için fren, muhalefet için gaz işlevi görebilir. Başladığımız yaklaşımla bitirirsek, dünyanın rüzgarı özgürlükten, demokrasiden yana esmiyor ne yazık ki. Dileyelim de Türkiye bu rüzgarı tersine çeviren örneklerden birini sergilesin.